Herkese merhabalar. Ben Doktor Nagihan Sahillioğlu, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere kliniğimde çok severek uyguladığım bir mezoterapi işleminden bahsedeceğim. İspanyol gençlik aşısı. Her yaş grubundan hastaya her mevsim yapabildiğimiz bir cilt kalitesini arttırma yöntemi. Hastalar merakla sormakta. Hocam nedir bu cilt kalitesi? Cilt kalitesi derimizdeki kırışıklıkların azalması, porların yani gözeneklerin küçülmesi, lekelerin açılması, cilt tonumuzun daha aydınlık olması gibi aslında pek çok kavramı barındıran bir anti-aging yaklaşımdır. Cilt kalitesini arttırmada kullandığımız çeşitli farklı moleküller var. İspanyol gençlik aşısının en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi her anatomik alan için farklı bir ürünü kombine edebilmemiz. Ne gibi? Özellikle göz çevresindeki kırışıklıkları azaltmada Face Botolift ürününü çok severek uygulamaktayım. Hastalarımızın bazıları botoks dışında mimikleri yani kaybetmeden bu çizgilerden kurtulmanın yollarını arıyor. Bu açıdan Face Botolift benim elimi çok güçlendiriyor. Anti-wrinkle özellikle ürünü ise hastamızda herhangi bir volüm vermeden belli noktalarda ciltte hem sıkılaşma etkisi yaratan hem de bu oluktaki gülme oluğundaki çizgileri yumuşatmada tercih ettiğim formül. Özellikle çene hattında ve boyundaki sıkılaşmayı ise firming ile sağlayabiliyorum. Özellikle de İspanyol gençlik aşısını bana bu kombinasyonu sağladığı için hem hastalarımda hem kendimde sıklıkla tercih ediyorum.